Konuya başlamadan önce bu videoları beğenirsen ve bunun yararlı olduğunu düşünürsen lütfen abone olmayı ve sevdiklerinle, ailenle paylaşmayı unutma lütfen. Bu videonun başlığı Amerikanlı patronumun görüşü kavramı olacak. Şimdi ben bunları patronumla görüştüğüm zaman tabii bu konulardan bahsettik. Aklımda kalanları anlatmaya çalışırım bugün. Ama normalde insanların görüşü farklı olabilir. Kimisi parayı kazandıktan sonra cami yapar, kimisi mektep yapar, kimisi fakir fukarayı doyurur, kimisi milletine hizmet eder. Herkesin kendisine göre. Herkesin hayatta bir hedefi var, bir amacı var, bir görüşü var. Ona hizmet etmektedir. Bu sadece bir kavramı, sadece bir Amerikanlı patronun görüşünü şöyle bir fotoğrafta size hazırlamış oldum. Bir gün, günlerden bir gün iş yerinde çalışırım. 3 senedir Amerika'dayım. Patronum geldi. "Ertem, sana bir şey sorabilir miyim?" dedi. Ben de "Tabii sorabilirsin." Şimdi bu kadar ciddi çalışmanın, çok çalışmanın sebebini bana söyleyebilir misin? Sordu. Ben de tabii dedim. Yani insanlar normalde ne için çalışır? Para kazanmak için bu kadar çalışırım. İyi, ne güzel dedi. Peki bu kadar ciddi çok çalışmışsın da kaç yıl oldu bunu yapalı böyle bu şekilde? Ben Amerika'ya geleni 3-4 yıldır falan dedim. Öyle çalışırım. Peki dedi, 3-4 yıldır bu şekilde çalıştığına göre bankada senin bir paranın biriktirdiği falan bir şeyler olmuştur, olmalıdır dedi. Yok dedim. Benim birkaç yüz dolar sadece bankamda var. Nasıl dedi? Faturalar hepsi gidiyor dedim. Yani Amerika'da yaşamak kolay değil. Anladım dedi. Peki dedi, şimdi sen para için çalışıyorsun, çalışsan, işlesen, parayı hadi diyelim kazandım. Ne kadar para kazanmak istersen? Ben de 1 milyon dolar dedim. Tamam, 1 milyon doları kazandım. Şimdi bu tabloyu da ben kendi fikrimle geldim. Bunu izleyicilerime, benim kardeş dostuma bu daha yardımcı olur anlatmamda. Şimdi ilk önce parayı kazanayım dedim. Tamam, kazandın dedi, sordu. Ondan sonra dedim ailemin, annemin özellikle mutluluğu. Tamam dedi, iyi ne güzel.
Şimdi parayı kazandım, mutluluğu yaptım. Ondan sonra burada yeşil yazıyla evlenmek yazmış. Işıktan dolayı pek iyi gözükmür evlenmek. Ben de dedim evlenmeyi düşünürəm. Eşime, çocuğuma gelecekte daha bir iyi yaşantıyı sağlamak olur. Dedi ne mutlu sana. Hadi diyelim sen evlendin, çok güzel bir düğün yaptı. Şekerden tatlı bir aile oldu. Ondan sonra dedi ben bir yarım milyon dolarlık bir eve sahip olmak isterim. Dedi iyi, ne güzel. Eve sahip oldun. Ondan sonra dedi ben de şu eve sahip olduktan sonra dedim tabii şu kölelik sisteminden ve bataklıktan kurtarmak için dedim kendime bir şirket açmayı düşünürüm. Mümkünse. Boyutu ne kadar, hacmi ne kadar olsun şirketin dedi. Kafamda nedir? Dedim o da 1 milyon dolarlık olmasını tercih ederim, isterim. Tamam dedi. Hadi biz sana 1 milyon dolarlık bir şirket verdik ve kazandık. Allah'ın teriyle. Ondan sonra dedi. Ya dedim bütün insanlar gibi evim, arabam, her şeyim olduktan sonra tabii çocuklarımı en iyi üniversiteye gönderip ondan sonra evlendiklerini ve torunlarımı görmek isterim. Ben hep sorduğu sorulara cevap veririm. Ondan sonra dedi. Dedim onu da yapmış olursam demek ki ben özgürlüğü elde etmiş oldum. Tamam dedi, doğrudur. Katılıram sana. Şimdi özgürlüğü de elde ettim. Özgürlükten sonra dedi amaç dedim hedefime yetişmekti. Dedi doğru, bunu insanların çoğunluğu herkes aklında kafasında yatarken kalkarken bunları düşünür. Şimdi hedefi de elde ettim. Ondan sonra dedim hedefi elimde edersem mutlu olacağım zaten. Hedefime yetişmiş olursam o bana mutluluk getirir. Tamam dedi. Hadi diyelim sen mutluluğu kazandın. Mutluluğu kimin için yapsan dedi.
Ben durdum. Tabii ki dedim, kendim için. Şimdi bu benim veya sensin. Şimdi dedi ki mutluluğu kendi için yapırsan sen bunlardan hepsinden daha önemliymişsin. Öyledir dedim. Peki dedi, sen bunlardan daha önemli olduğuna göre her şey seninle başlar. Tamam dedim. Doğrudur. Seninle başlarsa dedi, o zaman doğru adım atmak zamanıdır şu an dedi. Nasıl dedim? Ya dedi, sen 3-4 yıldır ciddi ve çok iyi bir şekilde çalışıp halen bankada 300 dolar olduğunu nedenlerini sen bana bir liste yap, liste olarak getir. Ben onları bir görmek isterim. Ne için sen bu kadar? Sen çok çalışkansan, ciddi çalışsan ve biz seni çok seviyoruz. Şirkette en iyi elemanlardan birisin. Ama ben merak edirəm. Sənin bankada birkaç yüz dolardan fazla olmamasının nedeni. Ben de bir zaman sonra bir liste kendisine getirdim. Gördüğümde verdim. Listede bütün sıkıntılarımı yazmışam. Vergi çox ödürük. Yabancıyıq burada. Yabancılara fırsat tanınmır. Dilim zəifdir. Amerikanlar en iyi fırsatları kapırlar. Bize daha az para verilir. Ekonomiyi suçladım. Devlet bize yardım etmir. Saydıkça da saydım. Bunlar şimdi aklımdan, kafamdan geçen konulardı. Listeyi aldı. Listeyi eline bir verdim. Listeye bir baktı. Ya dedi, Ertem, şu listeyi görürəm de ama burada bir eksik var. O da dedim sensin dedi. Ne demek sen dedim. Ben güldüm. Tamam dedi, sen büyük harflerle adı bu listenin üstünde yaz. Ben de Ertem yazdım. Şimdi o listenin üstüne bir çarpı vur dedi. Ben de vurdum. Listede ne kaldı dedi. Geri var. Geri kaldı. Ben de Ertem dedim. Peki dedi, şimdi demek ki Gerçekleri anlamak zamanıdır. İlk önce gözlüğü çıxardıb ve hakikatlerle yüzleşmek zamanıdır. Dedi, her şeyden daha önemliysem deyirsə ve her şeyden burada her şey sənə xidmət edirsə, sən burada ən önəmlisən və sənlə hər şey başlamaq gərəkməkdədir. Gerek. Tamam, ne yapabilirim dedim. Yarın dedi benim ofise, məktəbimə gəl. Ben sana bir kitap hediye edip onu iyice okumağı tavsiye ederim. Listemi elime verdi, çekip gitti. İşim bittikten sonra gittim məktəbinə, ofisine ve yoktu, işten ayrılıp ama kitabı benim için masanın üstüne bırakmıştı. 32 yaşına kadar dünyada en sevmediğim şey okumak olduğuna rağmen o kitabı 2 gün içerisinde tümünü okudum ve bitirdim. Bana o karanlık olan yolu, gözlüğü takıp gerçekleri görmediğim yolu, karanlık yolu o tablodaki yol gibi aydınlattı. Şimdi tekrardan bu videoları beğenirsen kanala abone olmayı, çevredeki insanlarla paylaşmayı lütfen unutma. Gözlerden öpüp Allah'a emanet ol. Eyvallah.